Avrupa ve Dünyadan Gelişmeler Avekon Haber Bülteni yirmi yedi Haziran iki bin yirmi beş. Alman ordusu savaş bölgelerinde yerini sağlamlaştırıyor. Almanya, Birleşmiş Milletler Lübnan Geçici Barış Gücü ve NATO'nun Kosova Barış Gücü'ndeki misyonlarının görev süresini uzattı. Alman ordusu en uzun süreli yurt dışı operasyonu olarak bilinen K F O R kapsamında Haziran doksan dokuzdan beri Kosova'da. UNIFIL misyonuna da üç yüz kadar asker gönderecek olan ülkenin şimdilik yüz askeri bölgede ve B M Deniz Kuvvetleri'nin başında da bir Alman amiral yer alıyor. Kamu radyosunda süresiz grev. Fransa'da kamu medya kuruluşlarının tek bir holding çatısı altında birleştirilmesi planına karşı kamu radyosu emekçileri süresiz greve çıktı. Grev, diğer kurumların katılımıyla genişletilecek. Kamu radyosu çalışanları hükümetin reform adı altında yürüttüğü tasarruf ve yeniden yapılandırma planlarına karşı süresiz greve çıktı. Ulusal Kamu Radyosu olan Radio France'da örgütlü altı sendikanın grev çağrısında sözde reform adı altında yapılanlar aslında kamu yayıncılığını zayıflatma ve istikrarsızlaştırma operasyonudur denildi. İngiltere'de denize girmeden önce dikkat. İngiliz Çevre Ajansı yüzücüleri bu yaz nehirlere ve plajlara dalmadan önce su kalitesini kontrol etmeye çağırıyor. Ajans on beş Mayıs ve otuz Eylül tarihleri arasında İngiltere genelindeki dört yüz elli bir yüzme suyundan örnekler alıp E coli ve bağırsak enterokokları için test ediyor. Ajans, su şirketleri kıyılarımızdaki sitelerin çoğunun ultraviyole filtrasyon ve arıtmaya sahip olduğundan emin olmak için son birkaç yılda büyük yatırımlar yaptı. Böylece bakterilerin yüzde doksan dokuzunu öldürüyor, diyor. İspanya hem İsrail hem de A B D ile gergin. Avrupa Konseyi toplantısı için Brüksel'de bulunan İspanya Başbakanı Pedro Sanchez, A B D Başkanı Trump'ın ülkesini ticaret anlaşmasıyla iki kat daha fazla ödemekle tehdit etmesine yanıt vererek İspanya'nın egemen bir ülke ve ticaret politikasının A B Komisyonu'nun sorumluluğunda olduğunu vurguladı. Öte yandan İspanya toplantıda A B İsrail ortaklık anlaşmasını askıya almasını talep etmesi üzerine yazılı açıklama yapan İsrail'in Madrid Büyükelçiliğine cevaben işgal devletinin maslahatgüzarını bakanlığa çağırdı. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımızı takip edin.